Bugün size beraber intro nasıl yapılır onu inceleyeceğiz. Bakalım acaba intro nasıl yapılıyormuş. Hemen geçelim. Ee, intro için bize gereken programlar Ascian Recorder ve Power Director bize e, lazım olacak programlar arkadaşlar. Bu iki program bize genellikle lazım oluyor. Yani çok sık olan programlar Power Director, şu gördüğünüz şu salladım. Bir de şu gördüğünüz şu Ascian Recorder. Bunun yerine Mobizen de olur. Diğer ekran kaydediciler de olur. Ama bir tane ekran kaydedici olmuyor arkadaşlar. Mesela sizde de ekran kaydedici vardır yani. E, Mobizen falan filan vardır sizde de. Mesela siz de buraya böyle yazarsınız ekran kaydedici diye. Ben size göstereyim arkadaşlar bir. Şu olmuyor arkadaşlar. Bu bunda olmuyor. Hilemiz bunda olmuyor. Bunda olmuyor. Şu. Bunda olmuyor. Bunda olmuyor. Bunda olmuyor arkadaşlar. Oluyor. Oluyor oluyor. Üçünde oluyor, diğerleri. Üçünde oluyor. Mobizen'le Ascian'da da oluyor ama diğer hiçbirinde olmuyor arkadaşlar. Sadece bu verdiğim beş uygulamada oluyor. Şimdi şimdi bir tane intro bulmanız lazım arkadaşlar. O introyu YouTube'a giriyorsunuz. YouTube'dan buraya. Ben ben bu introyu yaptım arkadaşlar. Şunu yaptım ben böyle. Bu da bir boş intro arkadaşlar. Evet, bu da güzel bir intro arkadaşlar. Ben size intro yapmasını göstereceğim bugün. Burada boş müzikli introlar yazıyorsunuz. Şurada. Değişini de yapabilirsiniz. Yerine başka şeyler kullanmışlar. Intro yerine başka şeyler kullananlar da var. Boş müzik. Ben size hemen buradan bir tane intro. Evet. Şuradan şurada gördüğünüz şu. Durun arkadaşlar. Şu. Şöyle işte şuradan videoyu durdurayım. Şu, şu tuşa basıyorsunuz. Buradan panoya kopyala diyorsunuz. Çıkıyorsunuz. Geliyorsunuz buraya. Buraya video dönüştürücü yazıyoruz. Şu ilk baştaki arkadaşlar online video convert nokta com diyor. Buna tıklıyoruz. Buraya girdiğimiz U R L'ye yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bağlantı U R L'sini yapıştırıyoruz. Buradan M P dört. Buradan başlıyoruz.
<clears throat> Evet arkadaşlar, intro böyle yapılıyor. Daha fazla intro videoları isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videolara atmayı unutmayın tabii ki. Evet, indir diyoruz. Gördüğünüz üzere intromuz indiriliyor, indirildi. Şimdi buradan yine aynı uygulamamıza geçiş yapıyoruz. Evet, şu anda uygulamama geçiş yaptığımdan ne project ok diyoruz. Buradan Download'dan şu seçtiğimiz videoyu buraya atıyoruz arkadaşlar. Üzere. Intro buraya geldi, boş intromuz. Evet, gördüğünüz üzere. Intro burada arkadaşlar bizim. Şimdi buraya introlayacağım. Bunun için de şöyle tam ayarlama yapmamız lazım arkadaşlar. Bizim şuradan geliyor. Evet, tam şuraya. Buradan gelip şuraya tıklıyorsunuz. Buradan tıklayıp buradan şu T tuşuna basıyorsunuz. Buradan şu Assembly Line var. Bunu seçiyorsunuz. Bu verdiklerimin linklerini yorumlara atacağım arkadaşlar ben.
Ziraat Türkiye Kupası'nda çeyrek finalist Atiker Konyaspor mu olacak, Ümraniye Spor mu olacak?
Link
Bunun peşindeyiz. İlk kırk beş dakika golsüz eşitlikle tamamlandı. İki takımın da yakaladığı müsait pozisyonlar vardı.
burada yaptıktan sonra bana introyu vereceğim arkadaşlar sizlere. Belki introyu size veririm ben yani. Evet, evet, intro harika bir intro yaptık. Evet arkadaşlar, intro böyle yapılıyor. Evet, şimdi biz intromuzu biraz efekt verelim.
Kapalı alan korku.
Evet, Cyberlink yerine tabii ki de biz kendi ismimizi yazacağız. O isim. Evet, ben buraya hemen kanalımın ismini yazıyorum. Enver Gaming oyunda arkadaşlar. Ekleyebilirsiniz. Yani abone olabilirsiniz Enver Gaming oyunda kanalına.
Ben de Türk Telekom.
Kanalımız zaten her gün boşta duruyor arkadaşlar.
Herkesi Türk Telekom'a çeken yüksek çekim gücü. on dört binden fazla yeni çekim noktası Türk Telekom'da. Siz de hemen Türk Telekom'a gelin, avantajlı ve bol internetli tarifelerimizi
Ziraat Bankası her iki takıma da başarılar diler.
Oğlum tam bunu çalışarak şekilde ayarlamamız lazım.
Evet değerli izleyiciler, Sivasspor, Kayserispor, Çaykur Rizespor,
Evet, şöyle bir ayarlama yaptım arkadaşlar. Şimdi, şimdi bakın oldu mu?
O karşılaşma devam ediyor.
Bu intro, e, ben bu introyu YouTube'a yükleyeceğim arkadaşlar.
Ve şunu kesti.
YouTube'dan introya almak isteyenler olabilir.
Harika bir mücadele. Da enteresan bir ilk yarı oldu.
O yazıyı da zaten aldığınızda siz otomatikman sileceksiniz.
Mutlak gol pozisyonları vardı.
<clears throat>
Kaleci Metin ve Kaya'nın çıkardığı harika pozisyonlar vardı.
Evet arkadaşlar, bundan sonra ben diyorum intro videolarına devam edeyim diyorum.
İlk yarıda gol izleyemedik.
Tabii ki de siz isterseniz, sizin demeniz önemli intro videoları için.
Gol dışında her şeyi takımın iki, iki takımın mücadelesi devam edecek.
Şurada bir boşluk kaldı ama bir şey olmaz.
Birazdan ikinci yarı başlayacak.
Bugünkü intro videomuz burada bu kadardı.
Ümraniye Spor takımı oyun alanına geldi.
Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like tuşuna basmayı, basmayı, yorum, en önemlisi yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Serdar ve Tarık sarı kart gören oyuncular Ümraniye Spor takımında.
Görüşmek